Merhabalar, Lada Fun Club YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, birçoğumuzun araçlarında belki bu tip kompresörler vardır. Ne şekilde çalıştığını, içini merak edenler için bozulmuş olan kompresörümüzü açtık. Gelin beraber bir inceleyelim. İlk öncelikle şu parçası koptuydu arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere. Sibob'a takılmıyordu. Sonrasında söktüğümüzde arkadaşlar şu pistonuyla şeyinin kırıldığını fark ettik. Bir el koluyla pistonunu inceleyelim bir. Bakın. Peki nasıl çalışıyor? Onu da söyleyeyim. Bu döndükçe, hatta şu parça arkadaşlar doğal mıknatıslı bir motor, doğru akım motoru. Dişli yardımıyla bu piston itip çektikçe arabalardaki gibi emme basma şeyindeki gibi şu subaplardan emiyor ve basıyor arkadaşlar. Ondan sonra buradan da barometre yardımıyla sibob'a gidiyor arkadaşlar. Yani bir nebze elektrik enerjisini hareket enerjisine çevirip oradan da kinetik enerji, yani elektrik enerjisini hareket enerjisiyle havayı çeviriyor arkadaşlar bu aletimiz. İşte dediğim gibi şu pistonu bulabilirsek, bir de şu sibop'tan bulabilirsek bu kompresör çalışıyor arkadaşlar. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın arkadaşlar.